Haber Avcısı karanlık çeteler ve odakların peşinde avına devam ediyor. Devletin bütünlüğünü hedef alan, ülkeyi dış mihraklara teslim etmek için canla başla çalışan paralel yapı bu hafta hedefimizde. Paralel yapının her alanda aktif olduğu, özellikle finansal rant sağladığı Gaziantep'e odaklanıyoruz. Paralel iş adamları kim? Arsa ve inşaat üzerinde sağlanan rantlar hangi paravan şirketlere aktarılıyor? Kimler bu ranttan nemalanıyor? Siyasiler ve bürokratlar bu rant çarkına nasıl sıkıştırıldı? Paralel yapı neden Gaziantep'e bu kadar önem veriyor? Çözüm süreci ve Kürt vatandaşlarını hedef alan paralel yapı Gaziantep'i bu konuda nasıl kullanmaya çalıştı? Usta gazeteci Kerim Akbaş'ın hazırlayıp sunduğu Haber Avcısı, Gaziantep paralel yapı dosyasıyla çok yakında Kanal beş ekranlarında.